Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkime ile denge sabiti arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Denge sabiti derken K C'den bahsediyoruz tabii ki. Ee, herhangi bir denge tepkimesinin tersi çevrilirse eğer K C'nin çarpmaya göre tersi alınır. Yani bölme olarak alıyoruz arkadaşlar. Örneğin e, A gazı ile B gazı tepkimeye girmiş. Bu bir denge tepkimesi. C gazını oluşturmuş. Bu tepkimenin denge sabiti K C bir ise eğer tepkimenin tersi çevrildiğinde C girenler kısmında, A ve B de ürünler kısmında olacaktır. Çarpmaya göre tersi de e, arkadaşlar bir bölü K C bir olur. Herhangi bir denge tepkimesi herhangi bir sayı ile genişletilirse bu sayı K C'ye üs olarak yazılır. Örneğin A gazı ile B gazı tepkimeye girmiş, C gazını oluşturmuş. Bu bir denge tepkimesi. Denge sabiti de K C bir ise arkadaşlar bu tepkime iki ile genişletildiğinde K C bire üs olarak gelir bu sayı. üç ile genişletilseydi üç olarak gelecekti. Ya da bir bölü iki ile genişletilmiş olsaydı bir bölü ikinci kuvveti yani karekökünü alacaktık arkadaşlar. bir bölü üç ile genişletmiş olsaydı bir bölü üçüncü kuvvetini e, almış olacaktık. Birden fazla tep- denge tepkimesi taraf tarafa toplanırsa K C değerleri de çarpılır. Örneğin şu iki tepkime taraf tarafa toplanmış bakın. E, taraf tarafa toplandığında ilkinin denge sabiti K C bir, ikincisinin denge sabiti K C iki. E, ne yapmış arkadaşlar? K C üç dediğimiz K C bir çarpı K C iki eşit olmuş. Şimdi bu kuralları uygulayalım. Örnek yapalım. Klor gazı var. E, tepkimesinin K C değeri sıfır nokta iki ise eğer tep-, diğer tepkimenin, verilen tepkimenin K C değeri kaçtır demiş. Şimdi bizden istenilen e, klor gazının ürünler kısmında bir mol olması, girenler kısmında yarım mol vardı. Eğer ilk tepkimeyi tersini çevirirsem ve e, arkadaşlar iki ile genişletirsem bu tepkimeyi elde etmiş olurum. İlk tepkimenin tersini çevirdim. Tersini çevirdiğim için çarpmaya göre tersi sıfır nokta ikinin bir nokta sıfır iki oldu. Bir de iki ile genişletecektim. iki ile genişlettiğim için de ikinci kuvvetini alıyorum. Bu da bir bölü sıfır nokta sıfır dört demek. dört bölü yüz ters çevirirsem arkadaşlar yüz bölü dört yapar. O da eşittir yirmi beş.
Bu örneğe de bakalım. Yukarıda verilen tepkimelere göre aynı sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesinin derişimlere bağlı denge sabiti K C değeri kaçtır demiş. Öncelikle bizden istenene bakıyoruz arkadaşlar. Bizden istenilen demir katısının girenler kısmında olması ve iki mol olması. Demir katısı sadece ilk tepkimede var ve ürünler kısmında katsayısı da bir. Ben ilk tepkimenin tersini çevirirsem iki ile genişletirsem eğer demir katısını elde etmiş olacağım iki mol şeklinde arkadaşlar. Yapalım. iki mol demir katısı iki mol karbondioksit gazı ile reaksiyona girdi. Bu bir denge tepkimesi. iki mol demir oksit katısını elde ettim. iki mol de karbon monoksit gazını elde ettim. Şimdi bu tepkimenin tersini çevirdiğim için K C'nin çarpmaya göre tersini alıyorum. iki yapıyor. Bir de iki ile genişlettiğim için ikinin ikinci kuvvetini alıyorum arkadaşlar. Bu tepkimenin K C değeri ikinin ikinci kuvveti yani dört oluyor. Şimdi bizden istenen tepkimede karbondioksit gazı olmadığı için benim bu karbondioksiti yok etmem lazım. Şimdi ikinci tepkimede karbondioksit ürünler kısmında iki mol arkadaşlar. E, bende de girenler kısmında iki mol var. Yani ikinci tepkimeyi aynen alır yazarsam karbondioksiti yok etmiş olacağım. iki mol karbon monoksit gazı, bir mol oksijen gazı. Bu bir denge tepkimesiydi. iki mol karbondioksit gazı. Bu tepkimenin K C'sinde herhangi bir değişiklik olmayacaktır. dört olarak kalacak. Şimdi ikisini taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman iki mol karbon monoksit, iki mol karbon monoksit, iki mol karbondioksit, iki mol karbondioksit. Girenlerde ve ürünlerde olduğu için birbirini götürüyor. Geriye kalanları yazalım. iki mol demir katısı kaldı. bir mol oksijen gazı kaldı. Denge tepkimesiydi. iki mol demir oksit katısı kaldı. Şimdi iki tepkimeyi taraf tarafa topladığımız zaman kuralımız bize ne demişti? K C değerleri çarpılır. Bu tepkimenin K C değeri de arkadaşlar dört çarpı dörtten on altıdır. Son sorumuz farklı bir soru tipi arkadaşlar. Ee, yukarıdaki tepkimenin geri yöndeki tepkime hız sabiti sıfır virgül beş olduğuna göre ileri yöndeki hız sabiti kaçtır demiş.
K C için K ileri bölü K geri demiştik. Şimdi K C'yi biliyorum arkadaşlar. iki çarpı on üzeri eksi beş verilmiş. Bir de e, geri, geri yöndeki tepkimenin hız sabitini biliyorum. Yani K geri biliyorum. O da sıfır nokta beşmiş. Şimdi yerine koyalım. iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir K ileri bölü sıfır nokta beş. sıfır nokta beş ile ikiyi çarparsam bir yapar. O halde K ileri dediğimiz bizim on üzeri eksi beşmiş arkadaşlar.